Basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizler zaten benim hiç yabancım değilsiniz. Birçoğunuzla beraber de olduğum insanlar. Yöneticilik zamanımdan birlikte çalıştığımız kişiler. Bu şu anda da bu Türkiye'nin ilk spor kulübü, futbol tarihinin köklü çınarı Beşiktaş'ımızın yaklaşık 50 yıldır içinde olduğum bir dönemde bir de divan başkanı adaylığına soyunmuş olduk. Tribünde, yönetimde, semtinde, ay yıldızı bayrağımızın dalgalandığı her yerde layıkıyla hizmet etmeye çalıştım. Şimdi de profesyonel futbolcu geçmişim, Beşiktaş'taki genel sekreterlik birikimim ve iş hayatındaki kimliğimle divan başkan adaylığına karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yola çıktığımız hepsi birbirinden değerli 8 üyemizden bir kısmını tanıtacağım. Avukat Uğur Poyraz Beyefendi, bilim insanı Profesör Doktor Ateş Bayazıt Hanımefendi. Zaten pek tanıtmaya da herhalde ihtiyaç yok. Bizim Beşiktaş camiasının çok yakından tanıdığı, camianın kıymetli evladı. Bir efsanemizi de toplantı bitmeden sizlere açıklayacağım. Sürpriz olaraktan bir toplantı boyunca kalsın diyorum. Beşiktaş sadece bir spor kulübü değildir. Beşiktaş, Beşiktaşlılık bir duruştur, bir ahlaktır, bir kültürdür. Bu kültür bizlere sadece kupalar değil, aynı zamanda dayanışma, sadakat, vefa ve karakter bırakmıştır. Bugün bizlere düşen bu değerleri daha da yüceltmek, kulübümüzün köklerine sadık kalarak geleceğe sağlam adımlarla yürümektir. Kulübümüzün her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ve en önemlisi zamanıdır. Çok ayrıştık. Kırgınlıklar değil, kucaklaşma zamanıdır. Akil adamlarının oluşturduğu divan kurulunu birlik divanımızda bütünleşmeye ve bir güçlüyüz.
Bugün bu salonda sadece bir adaylığı değil, bir duruşu, bir anlamı. Ben değil, biz demek için yola çıkıyoruz. Hiçbir üyemizi dışlamayan, her fikre değer veren, ortak aklı esas bu çatı altında tecrübe ile genç enerjiyi buluşturacağız. Farklı görüşleri ortak hedeflerde birleştireceğiz. Bir yapıya kavuşturacağız. Kırgınlıklarımızı değil, ortak sevgimizi konuşacağız. Farklılıkların değil, Beşiktaş paydasında buluştuğumuz değerlerin peşinden koşacağız. Gelin omuz omuza verelim, Beşiktaş'ımız için yeni bir sayfa açalım diyeceğiz.
Rasim Kara, bildiğiniz gibi Beşiktaş'a ve Türk futboluna uzun yıllar futbolcu ve teknik adam olarak hizmet ettim. Bir ömür boyu bunun onurunu ve gururunu yaşadım.